Geçiş yapıyoruz bilgi.
Evet sevgili Elazığlılar, sevgili Harputlular, gurbette bulunan vatandaşlarımız, ee, yaklaşık on on beş dakika önce habire telefonlarımız çalıyor. Böyle bir canlı yayın yapmak zorunda kaldık. Ee, nereye kadar? Harput'ta, e, Harput bölgesinde buralarda bir e, ışık göründüğünü ve e, bir taş düştüğünü e, söylediler. Kültür Park'tan arayan, basından arayan arkadaşlar oldu. Biz de Ölmüş Kadir'in çeşmesine doğru, Anguzu Baba'ya doğru o civarlara bir bakalım dedik. Yolda gelen bir kardeşimizi çevirdik. E, gördünüz mü dedik. Buna şahit olduğunu dile getirdi. Biz de Sarı Hatun Meydanı'na gelerek burada vatandaşları ve Elazığlıları bilgilendirmek üzere kardeşimizi buraya getirdik. Efendim isminiz nedir?
Seyfettin Aslan.
Seyfettin Bey hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Ee, ne gördünüz? Ee, neyle karşılaştınız?
Valla muhtarım e, biz kapının önünde oturuyorduk.
Nerede?
E, Kurban Kurban Kapan köyünde.
Han, nerede? Kurban Kapan Köyü.
Kurban köyünde evet.
Evet.
E, çay içiyorduk. Bir anda beyaz bir ışık hızlı bir şekilde geçti. Biz dedik şimşek mi falan mı çakıyor hani o şeyden. Kayınbabamlar falan da yanımda. Kayınbabam dedi ki yok. Hayır dedi, bu şimşek işi değil falan.
Evet.
Gök taşına benzer gibi bir şey yani böyle bir geçti. Hani Haselli, Kurban Kapan bir de Hamedi tarafından oralardan net bir şekilde oralardan görüktü yani.
Yani şimşek değil. E, kayın, kayınbabanız e, bu şimşek değil dedi.
Şimşek değildi yok. Şimşek değil. Çünkü. Evet.
Bu bir göktaşı dedi.
Aynen.
E, buradan e, bizzat şahit olan vatandaşı biz yakaladık. Kardeşimiz Allah razı olsun bizi kırmadı. E, dedik Sarı Hatun Meydanı'nda Elazığlıları en azından bilgi verelim. Harputlara bilgi verelim. Ne olduğunu e, öğrensinler diye. Gerekirse biz o bölgeye Karataş, e, Hamedi, Haselli bu bölgeye de giderek oradan ne olduğunu net öğrenerek tekrar Elazığlıları bilgilendirmek üzere kardeşimize biz teşekkür ederiz.
Evet.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, en azından Elazığlıları bilgilendirdiniz.
Evet.
Bizleri Harputları bilgilendirdiğiniz için tüm e, vatandaşlar adına sizlere teşekkür ederim.
Evet. Evet.
E, adın soyadın tekrar Seyfettin Aslan kardeşimizin e, açıklaması böyleydi.
Ben teşekkür ederim. Seyfettin Aslan.
Bizler herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Kalın sağlıcakla.